Mecusi bir adam Hazreti İbrahim aleyhisselama misafir olmak istedi. İbrahim aleyhisselam dedi ki bir şartla kabul ederim. Nedir o? Müslüman ol yedireyim, Müslüman olmayını ben yemek yedirmem dedi. Adam da döndü gitti. Arkadan Cenâb-ı Hak İbrahim aleyhisselama vahyetti. Ben bu adamı 50 yıldır doyuruyorum. Dinini değiştir de demedim dedi.
Allah Allah.
İbrahim aleyhisselam bu vahyi alınca koşarak gitti, adamı buldu. Güzel bir ziyafet çekti. Adam sordu. Önce kabul etmedin, sonra bu davranış niye dedi. O da anlattı. Böyle böyle oldu dedi. Adam biraz düşündü. Dilinden şu cümleler döküldü. Ne güzel bir Rabbin var. Düşmanı için dostunu azarlıyor. Ben de oraya geliyorum dedi. Ve Müslüman oldu tabii. Eyvallah.